Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı en sonki açıklamada 7 Mart 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef 65 kişinin daha hayatını kaybettiğini duyurdu. Koronavirüs sebebiyle 7 Mart 2021 tarihinde maalesef 65 can da aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 65 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayısı 129.299, vaka sayısı 11.187, hasta sayısı 735. Maalesef bugünkü vefat sayımız 65, toplam vefat sayımız ise 29.030. Ağır hasta sayımız 1261'e çıkmış durumda. 7 Mart 2021 tarihi itibariyle maalesef bugün koronavirüs sebebiyle 65 can da aramızdan ayrıldı. Akabinde ise vakalardaki artışlar hala 11.000 12.000 bandında seyretmekte. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterelim. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.